Herkese merhaba, ben Meltem Gemici İnal, İngilizce öğretmeniyim. Bugün sizlerle oyunlarla ilgili konuşmaya devam edeceğiz. Daha önce bir videomuz daha vardı. O videoda da bahsetmiştik. Şurada, şuralarda bilmiyorum. <laughs> Daha önceki videomuzda biraz böyle oyunlara giriş yapmıştık. Basit okul öncesi çocuklarla oynanabilecek basit oyunlardan bahsetmiştim. Bu sefer yine aynısını yapacağız ama bir materyalimiz olacak. Bu materyaller de flash kartlar. Flash kart nedir? Flash kart şöyle gösterebileceğim gibi. Üzerinde resimlerin olduğu ve sizin kelime belirtirken yardım alabileceğiniz materyallerdir. Yani ismi flashcard olarak geçiyor ama aslına bakarsanız böyle resimler bunlar. Bunları hazır template'ler halinde farklı yerlerde internet üzerinde bulabilirsiniz. Onun dışında kendiniz de rahatlıkla bir PDF dosyasına fotoğraflar yerleştirerek ve sonra onları keserek böyle flashcardlara yapabilirsiniz. Peki bu flashcardlar inanılmaz yardımcı. Yani bir kere görsel olarak fotoğrafı gösterdiğiniz için sizi Türkçe tanım vermekten ya da işte aşırı böyle hareketlerle durumu anlatmaktan vesaire gibi şeylerden kurtarıyor. Ve çocuğun zihninde de
Hey sen, kanala abone olmayı unutma. 1000 tane aboneye ihtiyacımız var. Bye.
direkt olarak yani bu imajı gösterip knees dediğiniz zaman yani burada bu flashkartlarda oklarla göstermiş tam olarak yeri. Mesela shoulders gibi. Siz kendi vücudunuza da gösterebilirsiniz ama bazı şeyleri gösteremiyoruz mesela o anda orada olmayan bir şeyi belli etmeye çalışıyorsak onların resimlerinden faydalanabiliyoruz. Bu sayede sadece hedef dili kullanarak çocuklara neden bahsettiğimizi anlatabiliyoruz. Hedef dil dediğimiz İngilizce burada. Ve de bunlarla birçok oyun oynayabiliyoruz. Lafı fazla uzatmadan oyunlara geçiyorum. 1. Flash kartları kullanarak en basitinden, mesela bu genelde 2 ve üstü kişiyle daha eğlenceli olan bir oyun. Yuvarlak bir masa olabilir ya da yere oturup flash kartları önümüze koyup kronometremizi ayarlıyoruz ve belirlediğimiz süre içerisinde mesela 60 saniye içinde ya da 120 saniye içinde bu kartları tur olarak birbirimize geçiriyoruz ve isimlerini söyleyerek. Mesela shoulders dedim, yanımdaki arkadaşıma geçirdim. O shoulders dedi, bir yanındakine geçirdi. Shoulders dedi, diğerine geçirdi. Arkasından diğer kartı veriyorum. Toes. Ve elden ele söyleyerek, tabi burada söylüyor olmaları çok önemli. Bu kartları geçiriyorlar. Bu flash kart sayısına bağlı olarak uzatılabilir ya da kısaltılabilir. Tabii burada zamana karşı bir yarış olduğu için bir kere bir heyecan var. Çocuklar bir süre sonra böyle gerçekten çıldırabiliyorlar. Böyle çok hızlı bir havalarda falan uçuşabiliyor. Bunun için ben mesela bu ince bir kağıt.
Bunları lamine kaplayabiliyorsunuz daha uzun ömürlü olabilmesi için. Yani özellikçilerde de yaptırabilirsiniz. Ya da böyle hazır şeyler var. Laminasyon kağıtları var. Ütüyle de yapabiliyorsunuz. Yani internet üstünden onları da bulabilirsiniz. Tabii o zaman daha dayanıklı oluyor ve belki kaydırmak ve bunları korumak daha kolay olur. Ama bu şekilde kağıt olarak da yapabilirsiniz. Çocuklar böyle gerçekten hani bir süre sonra işler karışıyor. Ve zamana karşı yarıştıkları için de oldukça eğleniyorlar. Bu sevdikleri ve de bu kelimeleri bolca tekrar ettirebileceğiniz bir yöntem. Evet, dediğim gibi süreye karşı yarışıyoruz. Sonra mesela kaç saniyede 3 turu tamamladığınıza bakabilirsiniz. Sonra bir tur daha oynayıp daha kısa zamanda yapabilir miyiz diye sorabilirsiniz. Mesela ilkinde 60 saniyede yaptılarsa ikincisinde daha hızlı olup 50 saniye, üçüncüsünde daha hızlı olup 40 saniyede 3 turu tamamlayabilirler. Bu flashcardlarla ilgili birinci oyunumuz. Bunun dışında yine biraz aksiyon içeren oyunlardan bir tanesi. Flashcardları çocuklara şu şekilde göstererek, mesela yani bu flashkartı küçük olduğunu varsayıyoruz. Şu şekilde tutuyoruz. Diyelim ki boyu bu kadar ve flashkarta bakıyor, toes diyor ve hop diye zıplayıp kafasıyla flashkarta dokunuyor. Oyunumuz bu. Sonra siz başka bir tane getiriyorsunuz. Mesela şu şekilde bakıyor aşağıdan yukarı. Knees diyor, hop zıplıyor. Evet. Yani küçük çocuğumuzun kafasının burada olduğunu düşünürseniz knees diyor, zıplıyor ve iniyor. Ondan sonra toes koyuyoruz. Toes diye zıplayıp iniyor. Bunu daha kalabalık işte gruplarda da olabilir. Bir kişiyle de yapabilirsiniz. Buna farklı şeyler de ekleyebilirsiniz. Önemli olan burada çocuğa bu resimlerin karşılığı olan tanımları belletmek ve de söyletmek tabii ki. Burada pronunciation'ı da düzeltebiliriz. Yani yanlış söylediği zaman tekrar yoluyla doğrusunu söylemekte fayda var. Üçüncü oyunumuz. Ben bu oyunu çok seviyorum. Bugün yapacağımız oyunlar biraz böyle çocukları aslında ajite hareketlerini arttıracak oyunlar. Yani genelde bu oyunları yaptıktan sonra bir tane arkasına sakin oyun hazırlamanızı tavsiye ederim size. Aksi takdirde o enerjileri böyle iyice yükseliyor ve birazcık işte kontrol zor olabiliyor. Yani böyle bir oyun oynattıktan sonra bir tane de sakin oyundan birazdan bahsederiz. Bir diğer flashcard oyunu da Monster. Şimdi bu oyunda yine flashcardlarımızı kullanıyoruz. Ayakta oynayabiliriz biraz daha action katmak için. Çocuklar böyle diziliyorlar yan yana ya da bir çocukla da olabilir. Siz onlara flashcardlarınızı gösteriyorsunuz. Her gösterdiğinizde hangisi olduğunu söylüyor. Mesela gösteriyorsunuz, toes dedi. Yeni bir tane flashcard gösteriyorsunuz. Shoulders dedi. Ve her bildiklerinde bir adım size doğru yaklaşıyorlar. Sonra yani toes dedi, bir adım attı. Shoulders dedi, bir adım attı. Knees dedi, bir adım attı. Böyle flashcardları geçiriyorsunuz. Diyelim bunu böyle birazcık da 6-7 flashcardla yapmak daha uygun olabilir. Ama tabii çok flashcardların sayısını çok arttırırsanız, bu arada yani küçük yaş grubundan bahsettiğimiz için çocukların bellemeleri zor oluyor. Yani aslında en ideali maksimum 6 sanırım yani. Hatta 5 falan daha iyi bir ders için. Sonra istediğiniz bir anda, yani bunları tekrar devam edebiliriz aynı Monster Diyorsunuz ve Monster gördüğü zaman çocuklar kaçışmaya başlıyorlar. Arkaya doğru yani çünkü her seferinde bir adım öne geliyorlardı, geliyorlardı, geliyorlardı. Monster'ı görünce "Aa!" diye genelde çığlık atarak kaçıyorlar. Ve böyle sonra ikinci round tekrar başlıyoruz. Aynı şeyi tekrar birkaç kere, yani bu çocukların çok sevdiği bir oyun olduğu için birkaç kere oynayabiliriz. Yani her seferinde böyle yaklaşmaktan falan imtina ediyorlar. Sonrasında Monster çıkacak mı diye her an onu bekliyorlar falan. Hem dikkat için, konsantrasyonu arttırmak için, dikkati toplamak için bu açılardan da güzel bir oyun. Evet, bir diğer flashcard oyunumuz da basit bir oyun. Mesela flashcard'da dediğim gibi lamine ederseniz daha iyi bu çünkü yerlere koyacaksınız ya da ayakkabısız gezinilen bir yerde halının üstünde vesaire olabilir. Flashcardlarımızı halıya yerleştiriyoruz karışık bir şekilde ve de öğrenciye yönerge, yani bir kelime söylüyoruz. Mesela knees diyoruz ve onun gidip o knees flashkartının üzerine basması. Bunu mesela tek ayakla basmasını isteyebilirsiniz. Zıplayarak gitmesini isteyebilirsiniz. Farklı aksiyonlar katabilirsiniz buna. Knees dediğinizde çocuk o flashkartların içinden knees'i gidip buluyor. İşte toes dediğinizde toes'a gidip üstüne tek ayakla ya da çift ayakla gidiyor. Buna başka yönergeler de katabiliriz. Mesela knees dedi. Sonra bir diğer arkadaşını da bunda birbirlerine yönerge vermelerini de sağlayabilirsiniz. Mesela 3 ya da 2 öğrenciyle oynarken siz knees dediniz, o knees'e gitti. Sonra diğer arkadaşı jump three times diyebilir mesela ya da sadece ne yapacağını söyleyebilir. Jump diyebilir ve o da onun üstüne gidip zıplayabilir. Sonra o diğer arkadaşına işte clap diyebilir. Böyle action'larda katarak şey yapabilirsiniz. Bu çok karmaşık oldu. Neyse. Yani bunlar çok fazla geliştirilebilir tabii ki. Ama en basit dediğim gibi kart, şeyleri, flash kartları yere yaydınız ve de sizin söylediğiniz flash kartı orada bulup işte üstüne çıkmak, üstünde zıplamak ya da gidip onu alıp getirmek olabilir. Bu da yani bunu böyle bir yarış gibi de yapabilirsiniz. Kim daha hızlı bulup getirecek kartı gibi bir şey. Bizim çocukların çok sevdiği başka bir flash kart oyunu daha var. Ben flash kartları tabii tanıttıktan sonra onlara mekanımızın farklı yerlerine hamur yapıştırıcılarla. Bu hamur yapıştırıcılar çok kullanışlı. Yani defalarca kullanılabiliyor. Dolayısıyla biz bunu çok kullanıyoruz derslerimizde. Çocuklar kesmeyi ve yapıştırmayı da sevdikleri için mesela farklı yerlere biz yapıştırtabiliyoruz onlara ya da sonrasında onlar gözlerini kapatıyorlar. Mesela 10'a kadar sayıyorlar. O sırada ben flash kartları mekanın farklı yerlerine yerleştiriyorum ve de onlar da bulmaya çalışıyorlar. Bunu sıcak soğuk ekleyerek de yapabilirsiniz. Takım halinde çalışabilirler ya da tek tek arayabilirler. Bu da hem biraz hareketli hem yine dikkatlerini arttırabilecek güzel bir oyun. Biz bunu genelde şey yapıyoruz. Where are you? Diyebiliriz bunun ismini. Çünkü ararken hani bulamadıkları şeyleri where are you shoulders, where are you diyerek arıyorlar etrafta. Bu da onlara bir kalıbı daha göstermiş oluyor. Evet, flashkartlar İngilizce öğrenmede bize gerçekten çok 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 yardımcı. Çünkü başta özellikle okuma yazma bilmeden de oynanabilen şeyler. Sadece imaj ve ses olduğu için okuma yazma bilmeyen çocukların İngilizce öğrenmesinde zaten herkesin en fazla, bütün öğretmenlerin anaokullarında ve her yerde en fazla kullandıkları şeyler. Biz de evde istediğiniz her şeyle, yani tema üzerinden de gidebilirsiniz.
O temayla ilgili işte 4 kelime seçin başlangıçta. Yani 3-4 yaş grubu için söylüyorum mesela. O 4 temanın işte bir A4'e basıp çıkartıp kestiğiniz takdirde elinizde bu büyüklükte, ki yeterli bence 3-4 yaş grubu için büyüklüğü, flashcardlar oluyor ve bunlarla bir sürü oyun oynayabilirsiniz. Bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi bu flashcard diye söylediğimiz şeyleri aslında memory card olarak da kullanabilirsiniz. Bu memory oyununu biliyorsunuzdur. Her birinden ikişer adet çıkardığınız zaman çift olarak yaptığınızda, şöyle göstereyim. Mesela bu hazır bir şey ama bunu siz kendiniz de hazırlayabilirsiniz. Hafıza kartları yani aslında memory cards. Yine aynı şekilde flash kartla aynısı. Bir tık daha küçük, yani A4'ü 4'e bölerek yapılmıştı benim biraz evvel gösterdiklerim. Hani 6 tane sığdırarak olabilir ya 4 taneyle de olabilir. Bu şekilde flash kartlar haline getirip, yani aslında özün sözü şu, birer tane değil her birinden ikişer tane çıkartıp kestiğiniz zaman elinizde bir hafıza kartı oyunu olmuş oluyor. Ve onların arkalarını çevirip eşini bulmaca oyununu, hepimizin bildiği eş bulmaca oyununu rahatlıkla oynayabilirsiniz. Bu oyunda hani çocukları bir süre böyle rahatlatmak, daha doğrusu kendinizi rahatlatmak, çocukların da enerjisini biraz düşürmek için kullanılabilecek güzel bir oyun. Çünkü az önce bahsettiğim oyunların çoğu oldukça aksiyon içeren oyunlardı. Yani gerçekten çok hareketlendikleri ve de çok coştukları oyunlar. Bu oyunların arkasından masanın başına gelip hani böyle sakin bir oyunla onları enerjilerini birazcık daha yavaşlatmak için kullanabiliriz. Bir de bir şey daha vardı aklımda. Onu da hemen şey yapayım. Mesela bir oyun sürecinin ya da bir dersin başlangıcında, bu benim çok sık yaptığım bir şey. Çok güzel. Çocukların dikkatini çok fazla topluyor dersin başlangıcında. Bir kutu. Zaten kutuları seviyoruz. Kutuların içinden genelde flash kartları her dersin başında kutulardan çıkartırım ben. Acaba ne geliyor diye. Bir kutu düşünelim ve bu kutunun içine, elimizde bir kutumuz var. Bu kutunun içine farklı materyaller koyalım. Tabii tercihen yani o günkü konuyla ilgili olursa çok daha uygun olur. İşte kalem, kağıt, küçük kağıt, bir silgi ya da farklı farklı aklınıza ne gelirse daha büyük bir sepeti meyveler yapılabilir vesaire. Ve dersin başında bu kutunun içindeki şeyleri, tabii ben sadece bunu koyabildim. İşte sticker, pen, pencil, book vesaire, her ne varsa kutunun içinde tek tek kutunun içindeki objeleri gösterip onlardan da tekrar etmelerini isteyebilirsiniz. Akıllarında tutmalarını isteyebilirsiniz. Sonrasında dersin sonunda ya da oyunların sonunda bu oyun, birkaç tane oyun oynadıktan sonra hadi bakalım ne vardı kutunun içinde diye onların hafızalarını yoklamalarını isteyebilirsiniz. Bakalım dersin sonunda o kutunun içindekilerden kaç tanesini hatırlayacaklar. Bu da yani aslında çok güzel bir böyle derse ısındırma, hem de hafızalarını geliştirmeleri için hem de dikkatlerini toplamaları için birçok kazanımın bir arada olduğu çok güzel bir oyun. Bunu da her yani aktivite saatinin veya dersin başında ve sonunda yapabilirsiniz. Yani başında 5 tane şey de olabilir, 4 tane fark etmez. Hemen bir kutu içine tak tak bir şeyler koyun, gösterin. Dersin sonunda bakalım kaç tanesini hatırlayacaklar.
Evet, bugün de birazcık daha küçüklere, yani yaş grubunu da söyleyeyim. Yani ben bile oynayabilirim bu oyunların hepsini. Mesela ben hafıza oyunu, yani memory card'ları oynamayı çok severim. Ama şey içermediği için, hani okuma yazma bilmek zorunda olmadıkları için, çok komplike oyunlar olmadıkları için ve birazcık da action içerdikleri için, hareketli oyunlar oldukları için, yani 2 ila 6 yaş grubu için oldukça uygun oyunlar. Özellikle ne kadar kalabalık olursa da o kadar eğlenceli oluyor. Ama tek kişiyle de rahatlıkla oynanabilecek ve de gerçekten kelimeleri öğrenmeleri için çok faydalı oyunlar anlattım size. Bu oyun serilerimiz devam edecek. Çünkü gerçekten hani derslerde hazırlanmış oyunlarım olduğu zaman kendimi çok güçlü hissediyorum. Şimdi tabii uzaktan eğitim sürecindeyiz. Biz de artık 6 yaş grubunun üstünde herkese online yapıyoruz derslerimizi. Ve online'da kullanılabilecek ve oynanabilecek oyunlar videomuz da gelecek. Onları da derleyeceğiz. Materyal olmadan hani sayılar temalı oyunları anlatmıştım daha önce. Bugün flashkartlarla ilgili olanları anlattım. Böyle sizin de fikirleriniz varsa ya da sormak istediğiniz şeyler varsa aşağıya yazabilirsiniz. Onlara da cevap veririz. Hatta yazın yorumlara yorumlarınızı. Teşekkür ederiz. Bir de biliyorsunuz işte subscribe falan bunlar. <laughs> Teşekkürler.